Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup bir de yorum bırakırsanız çok sevinirim. Hadi videoya geçelim. Merhaba Kingler, bugün sizlerle birlikte 2 gündür video atmıyoruz ve bugün sizlere nasıl 1000 abone yapılır size onu göstereceğim arkadaşlar. Nasıl 1000 abone yapılır, hadi bunları göstermeye başlayalım. Bir numaramızda Sub4 Sub Pro uygulamasından abone ve izlenme kasma var arkadaşlar. Sub4 Sub Pro uygulamasını biz de kullanıyoruz Erdem'le. Şu anda 31 aboneye kadar geldik bir günde arkadaşlar. Daha çok 24 saatte baya bir kasılırsınız arkadaşlar. En az 100 abone falan yaparsınız arkadaşlar. Biz 1-2 saat uğraşarak 31 abone yapmayı başardık Erdem'le. Bir numaramızda Sub4 Sub Pro uygulamasından abone ve izlenme kasma var. Bakalım iki numaramız neymiş. İkinci numaramızda abone kasma şeyimiz neymiş bakalım. Video atıp hiç durmadan ve pes etmeden videolarınızı, burada bir yanlışlık yapmışız. Videolatinizi yazmışız. Atın ve göreceksiniz bir yılda 1000 aboneye ulaşacaksınız. Bu da güzel taktiklerden biri arkadaşlar. Bence çok iyi bir şey. Biraz şu tarafa çekelim mobizenimizi. Şimdi bakalım 3. numaramızda ne varmış. Bu arada Erdem'in videoları mobizenin bozuk olduğu için ben çekiyorum birkaç video. Erdem için de halledeceğiz yakında. Destekte kalın. Bu arada korona iyileşmeye başlamış diyorlar. İnşallah korona iyileşir diyoruz. İşte korona. Üçüncü maddemize geçelim. 3 numaramızda Facebook'taki yardımlaşma sitelerine üye olun. Evet, bunu size göstermeli bir şekilde gösteriyorum arkadaşlar. Şimdi Facebook'umuza giriş yapıyoruz. Bir saniye durun. Facebook'umuza Google'dan giriş yapıyoruz. Evet, giriş yapıyoruz şimdi. Evet, buradan bakın, ben burada aratmıştım önceden. Şurada YouTube yardım, reklam falan filan böyle platformlara gireceksiniz. Bakıyorum.
Kayıt ediyor, yapıyoruz şu anda. Evet, şöyle karşılıklı abonelik, ben buna üyeyim arkadaşlar. Şimdi mesela şurada Ahmet Beytorun olarak paylaşıyorum. Buraya kanalımın şeyini yazıyorum. Linkini atıyorum. Şimdi fotoğrafa basıyorum. Şöyle bir tane mesela şuna ya da hangisi, şu ekranı bitti diyelim. Şimdi şunu yapmamız salakça oldu bence. Evet, şunu yapmamız bayağı salakça oldu. Şimdi bir tane videomuzu paylaşalım arkadaşlar. Video diyelim. Belgeler de vardır büyük ihtimalle. Belgelere bastık. Sizde bunlar fotoğraflar olarak da çıkabilir. Şimdi şuradaki benim videomu paylaşıyorum. Yardımlaşma şeyinde. Sonra yapmamız yerden şuradan da linkten paylaş diyorum. Paylaş. Gönderimi oluşturdum. Şimdi yayınlanacak arkadaşlar. Facebook tekrar paylaşmada bulunabilirsin. Tamam abi. Biraz kasmaya başladı uzun bir video yolladığım için. Biz gönderini yüklerken Facebook'tan ayrılma diyor arkadaşlar. Bu arada bunu yapmak için, bu videoyu yapmak için saatlerce uğraşıyoruz arkadaşlar. Biraz yardımı çok görmeyin. Bu arada sizin de 1 Mayıs İşçi Bayramınız kutlu olsun. Şu kanalların hepsine abone olabilirsiniz. Linklerini falan evet şuralarda gördüğünüz üzere hepsi burada arkadaşlar. Evet. Bekliyoruz arkadaşlar gönderimizin paylaşmasını. İşte de yeniden yüklensin abi, yeniden yükle siteyi. Hadi abi. Abi bu yüklenmiyor. Ben şey için yazma yerimize böyle yükleyebilirsiniz videolarınızı. Yardımlaşma sitelerine üye olup biraz bekleyin, sizi kabul etsinler arkadaşlar. Maddelerimize yine dönelim arkadaşlar. İzlediniz. Abone olmadınız mı? Hemen aşağıdan kanalımıza abone olun ve yorum bırakın. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bye.